Gençler merhaba. Biliyorsunuz ki artık tercih sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz. Peki mezuna kalan öğrenciler ne zaman çalışmaya başlamalı? Biraz ona değinmek istedim bugün. Dostlar, eğer mezuna kaldıysanız hemen artık çalışmaya bence başlayın. Yani mezuna kalmanız kesinleştiyse, tercih yapmadıysanız bence beklemeyin. Hemen çalışmaya başlayın. Çünkü ne kadar hızlı çalışırsanız, ne kadar hızlı konuları yetiştirirseniz sizin için kârdır. Hani işte Eylül'ü bekleyeyim, Ekim'i bekleyeyim vesaire diye düşünmeyin. Eğer tercih yapmadıysanız hemen çalışmaya başlayın. Ama diyelim ki işte tercih yaptınız. Hocam ben tercih yaptım. Tercih sonuçlarıma göre mezuna kalıp kalmamaya karar vereceğim. İstediğim yere gelirse kalacağım. İstediğim yere gelirse kalmayacağım. İstediğim yere gelmezse kalacağım. Böyle düşünüyorsanız tercih sonuçlarını beklemek çok mantıklı. Zaten sonuçların açıklanmasına da az bir zaman kaldı. Ama eğer hocam işte ben hiç tercih yapmadım. Yaptığım tercihlerde sıralamamın 100.000 ilerisinde yerler yazdım. Hani gelmesi imkansız olan yerler yazdım. Biliyorum ki gelmeyecek. Hani böyle durumda gençler bence hemen çalışmaya başlayın. Vakit kaybetmeyin. Zaten biliyorsunuz ki ben de eğitim koçluğu ile destek olmaya çalışıyorum. Eylül'de süreci başlatıyorum. Genelde Haziran'a kadar devam ediyoruz. 8-9 aylık bir süreç oluyor. Hani siz de Eylül'de kendiniz bir artık çalışma planı, programı hazırlayıp Eylül ayında başlayabilirsiniz. Ki eğer hani mezuna kalmanız kesinse bence hemen çalışmaya başlayın. Dediğim gibi biliyorsunuz işte Türkçe okuduğunu anlamadır, paragraftır, dil bilgisidir, matematikte keza detaylı konuları vesaire derken anca yetişir. Onun için mezuna kalmayı düşünüyorsanız ve garanti mezuna kalacaksanız bence hemen artık çalışmaya başlamalısınız.